Pazarcık ve Elbistan merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerden etkilenen illerde yaşayan birçok kişi hayatlarını sürdürmek için başka illere göç etti. Bolu'da yaşamak isteyen depremzedeler, emlak ofisleri ile internet platformları üzerinden kiralık ev ilanlarını takip etmeye başladı. Depremzedelerin fahiş kira artışıyla karşılaşmaması için Bolu Valiliği Koordinesinde Ticaret İl Müdürlüğü ile Vergi Dairesi Müdürlüğü tarafından denetim başlatıldı. Denetim ekipleri, kentte bulunan emlak ofislerinde daha önceden kiraya verilen daire fiyatları ile yeni kira ilanlarını karşılaştırıyor. Fahiş kira artışı uygulandığı belirlenen emlak ofisi ve ev sahipleri hakkında idari işlem başlatılıyor.
Daha önceki dönemlerden yapmış olduğum.
Bolu'da emlakçılık yapan Emrah Şener, depremden sonra ev sahiplerinin kiralarda artış taleplerinin olduğunu söyledi.
Abi depremden sonra fiyatlar yükseldi. Hani otomatikman biraz bazı müşterilerimiz şey yaptılar. Talepler çok fazla oldu. Taleplerden dolayı fiyatlar yükseldi. Öğrenciler gitti, dairelerimiz boşaldı, fiyatlar yükseldi. Çünkü yeni dairelerin fiyatlarını yakalamaya çalışıyorlar şu an için rayiçleri. Yani bu şekilde fiyat yükseltilenlerle biz hani çalışmamızı durdurduk. Tabii dönem çünkü öğrenciler depremden sonra K Y K'lar.